Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle gezer kurşun aparatı yapacağız arkadaşlar. Gezer kurşun aparatı yapacağız. Gördüğünüz gibi bunun için arkadaşlar bizlere ben kulak çöpü, kulak temizleme çöpünden bir tane, bir fır döndürülü klips, biraz sıfır elli çelik tel ve makarondan bunları yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle sıfır elli kalınlığında bir çelik tel lazım arkadaşlar. Tabii ilk önce arkadaşlar hadi başlayalım.
Gezer kurşun aparatımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir şekilde gezer kurşun aparatı sisi oluşturduk. Güzel avlarda kullanmanız dileğiyle inşallah bir faydası dokunur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.